Bugün Super Mario Bros'u bitirmeye çalışacağım. Kalkmadan. Bu yayını kimse izlemeyecek belki ama benim için güzel bir anı yayını olacak. Ama böyle giderse damn. Şu... Ah! Allah. Ah! Ah! Woo! Bu bölümü kim tasarladı ya? Geldi götümü ısırdı ya. Ağzını Are you winning son?
Hadi lan oradan.
Ah! Yay! Birinci bölümü bitirdim. Verdi, Verdi, Verdi. Ses görüntü canlı yayında. Şimdi gördüğüm her şeyi toplamam lazım. Evet, onu kaçırdım. Tüm altınları alacağım ki canım artsın. Çünkü bayağı yanacağım ileride. Ama böyle giderse tabii ki de kazanamayız. Ben direkt baştan başlatacağım. Çünkü. Güzel. Bu bölümlerden korkuyorum genel olarak. Bunları oynamıştım. Bakalım. Okey. üç çarpı üç. Gayet güzel. Nice. Nice, nice, nice. Çok iyi. Dörde geldim. Aa, küçültüyorum. Zaman zaman bitince tekrar bir tane can beş yapabilirim. Of, nice, nice. Şu, şu boss bölümlerinde çok korkuyorum ama sanki en kolay bölümler gibi. Neyse. Zaman artık hızlı gitmeye başladı ha. Oha, beş. Aşağıdan gelmeseydi keşke ya. Oha, direkt kafama vurdu, kafama vurdu. Başa, başa gittik. Geçmiş olsun. Yarım saat çöpe gitti. otuz iki dakika çöpe gitti. Öldürüyor. Game over. Tamam, ben bu bölümü geçerim. Ben bu bölümü... Game over. Bu ne? Bu ne oğlum bu? Dude, this is harder than Elden Ring bro. Sit the fuck down, Genichiro. Sit the fuck down. Plan işe yaramadı. Oh, oh, mikrofonu düşüreceğim en sonunda. Ah, beynim eridi. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.
The next day.
Ya şu maymun yüzünden alıyor. Baksana ya, ben bunu nasıl geçeceğim ki ya? Of, buraya kadar gelmesi sıkıntı. Buraya kadar gelmesi çok sorun ya. Lan! Bitirdim! Bitirdim! Bitirdim lan. G fucking G's. Fucking princess. Geçmiş olsun lan. Sit the fuck down Mario! Sit the fuck down! The fuck down! Prenses, Yellow'u bulduk. Yellow'u kurtardık. Onun ağzına sıç. Bu oyunu yapan herkesin, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Böyle oyunun içinde bu kadar güzel bir oyun olamaz. Dünden beri full. Bro, I appreciate. Damn. Damn. I wanna cry bro.
Yayınımı burada sonlandırıyorum. YouTube lütfen e, serverlarına dikkat et. Bu anılarımı çöpe atma lütfen. İlerideki challenge'larımı da başarılı bir şekilde tamamlayabileceğimi umuyorum ve ilerideki kendime bolca sabır ve mutluluk ve sağlık ve ne oluyor ya? Hadi görüşürüz. O B S nerede?
Bye bye.